Evet, herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Bugün yirmi dördüncü Ramazanımızdayız. Kalmadı çok şükür, elhamdülillah. Çok güzel bir sabah köyde. Yaz geldi diyebiliriz artık, çok şükür. Rabbimin güzellikleri, şu yeşilliğe bak ya Rabbim. Çiçekler açmaya başladı. Yavaş yavaş şeftali çiçeği bu. Şöyle yeşillik gösterelim. Yaz gelmiş köye. Evet, arabamızı dün Jetta'yı sattık. Fiorino aldım. iki bin yirmi iki model. Rabbim kaza bela vermesin. Allah herkese nasip etsin. İnşallah herkese daha iyisini nasip etsin Rabbim. Tomalan toplamaya gideceğiz. Bakalım bugün biraz erken gideceğiz. İnşallah biraz fazla toplarız. Küçük küçük. Evet, artık <clears throat> hayvanlar dışarıya çıktı otlanmaya. Yani <clears throat> artık sığırlar dışarıya çıktı, koyunlar otlanmaya çıktı. Çünkü Rabbim bu sene bol bereket verdi bize. Çok güzel bereket verdi elhamdülillah. Elhamdülillah, şükür edene inşallah. Hacı amcamın yanına gidiyorum. Bunu alıp tomalan toplamaya gideceğiz inşallah. İnşallah bugün rekoru kırarız. Gerçekten o da Rabbimizin verdiği bir nimet. Bulunmaz bir nimet yani. Evet, tomalan aramaya geldik. Hacı amca, Mehmet amca. Arıyoruz bakalım. Daha bulamadık, siftahı yapamadık. Dağları, tepeleri deştik. Arıyoruz. Ama bir şey bulamadık daha. Bu tepeyi de bir aşalım. İnşallah buluruz. Vallahi çok dik bir rampa. Bayağı yorulduk. Hep taşlı.
Karşıda bir köy var ama hangi köydür, necidir bilmiyoruz. İnşallah bugün nasibimizi buluruz.
Ev bahçemize bırak yerleşim ha.
Evet. Burası eskiden yerleşim alanıymış herhalde. Çok uzak bir yerdeyiz. Vallahi neredeyiz tam olarak bilmiyorum ama şu şey dikkatimizi çekti. Vallahi. Allah Allah.
İşte.
Bir var kişi ya.
Akşam şu işimize kötü. Aman dikkat et yeter. Aman dikkat et.
Bir tırmanalım burada. Kapı gibi bir şey açmışlar. Allah Allah. Nasıl yapmışlar ya? Allah Allah. Taşı hepsini oymuşlar.
Ya,
Hanima ve havli tıkeri.
Ben ce derana mezek merik şunu çarmı çekiyor. Derana direkt khani cebek çekiyor.
Allah Allah. Vay be. Evet, herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Dün biraz domalan topladık, geldik, yorulduk. Sonu çekemedim. Bugün işlerimiz var. Çayır biçiyorum. İnşallah bu çayırı kurutmaya çalışacağım kışın. İneklere vermek için toprak getirdim. Şuraya, şu araya çilek dikeceğim İnşallah. Allah nasip ederse yazın yeriz. Ayva ağacımız da yavaş yavaş bak açmaya başladı maşallah. Yazın çok güzel geçiyor maşallah. Subhanallah. Şu güzelliğe bak. Çayırımızı biçelim bismillah. Sezonun ilk biçimi öyle diyelim. O taşı çıkar oradan. Haydi bismillah.
Evet, geldik. Camimizin çimleri büyümüştü. Aleyküm selam. Onları da biçtik. Temiz olsun bayram gelmeden. Şöyle komple hepsini biçtim. Bayram gelmeden camimiz temiz olsun. Çöpleri topladık. Bahçeyi temizledik. Bu sefer gelip üfürüyü getirip bahçeyi temizlettireceğiz iyice. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Tamam, gelin traktöre gelin hadi. Traktöre gelin hadi. Yeni şoförümüz hayırlı uğurlu olsun. Çekirdekten yetiştiriyoruz. Evet, iki kepçe toprak getirdik. Çileklerimizin yerine hazırlıyoruz. Temiz toprak getirdik. Kırmızı toprak. İnşallah çilekler burada yetişir. Hem ağacın şeyin toprağını yenilemiş olduk. Evet, camiyi temizlemeye gidiyoruz yine. Yani toz toprak ne varsa üfüreceğiz şeyle, makineyle. Temiz olsun. Selam aleyküm baba. Başlayalım. Ve şöyle tertemiz olsun.
Camiyi temizledik. İşimiz bitti, gidelim. Haydi bakalım. Tamam. Tamam, Selam aleyküm. Hasanat'ın bombe baba. Evet, çayır biçme işi tamam. Camiyi tamamladık. Traktörü yaylaya getirdim. Bizim öbür traktörün halatı bozulmuştu. Traktör toparlanmıyordu. Sayın ustalarımız Alp kardeşler yetişti bize. Bu köylere servise geliyorlar pazar günleri. Bize de servise geldiler sağ olsunlar. Yani şeyi çözmek için, traktörü problemini çözmek için traktörle işimiz var. Alp kardeşler hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, yaptıkları hataları düzeltmeye geldiler. Gerçekten çok cömert insanlar kendileri. Çok zarif insanlar. Bu Yasin Alp, bu da Samet Alp.
Niye sürekli traktörlerinizi arızalandırıyorsunuz? Niye sürekli bozuyorsunuz Ersin?
Bozmuyoruz. Sizin bir Yasin diye bir kardeşiniz var.
Ee,
Traktörü ben orada söyledim problemi. O da yani sonuçta Alp kardeşler buraya geldi bizim için. Sağ olsun.
yaptığımız işin arkasındayız Ersin.
Eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ersin Bey, o zaman halat elinizde olmadığından dolayı değiştirmemiş olabilir miyiz? Çıkarım biliyor musun?
Tamam mı?
Ama burada şimdilik işim bitti bu.
Bitti mi?
Arkaya doğru gitsin. Yine halatı takacağız biraz. Şunu gitsin abi.
Tamam. Boş Yasin.
Hoppa.
Traktörle yarın işim var çünkü benim, biliyor musun?
Yarın mı?
Gübreye gideceğim.
Hadi yarın şuna kaptan kontrol
İnşallah.
Ersin abi yine halatı getir abi.
Getirme o halat nasıl bir şeymiş ya?
Çok adi bir şey ya.
Vallahi siz taktınız.
Ya uzun ya. Halatın adi değil.
Ha.
Halat uzun ya.
Bu ne lan, burası ıslanmış.
Hangisi? Damper jacklarından gelmiş.
Genç.
Resul.
He?
Resul.
Resul, bu halat orijinal mi?
Evet doğru.
Ne olanın orijinal halat öyle mi? İyi hadi inşallah. Resul da çekirdekten yetişti.
Samet, Yasin.
Yukarıdayım. <laughs>
Bunlardan şaşmayın. Bu adamlar temiz insanlar.
Kal- Kalitenin adresi de.
Eyvallah vallahi sağ olasın. İşimizi görüyorsunuz. Parasız paralı. Sonuçta.
Para ikinci plan Ersin abi.
Eyvallah. Biliyoruz onu canım.
Öncelik kaliteli işçilik.
Aynen.
Para sonraki iş.
Aynen. Evet, bostan ekeceğimiz yeri sürdük. Böyle traktörle hallettik. Çünkü oruç zamanı belle melle hal olmuyor. Bir de çok olduğu için traktörle beş dakika da hallettik. Bostanımıza ekim ekeceğiz. Teli çevirip Allah ekinlerin ziyaretine geldik. Maşallah, subhanallah. Çok güzeller ekinler. Hey maşallah. Vallahi maşallah hanım. O.
Ne gere be ziyan te bre men.
Eri valla.
Ne ne
Fevzi. Ah, avra ava. E, ahavi.
Ana ziyan maşallah ben ziyan ne çok tuttu.
Oo. Yeter da çevder tınlı neredeyse.
O yemek bana temel sıfır bir.
Le. Yeme perinde.
Baba ev ki no tohme
Viyada işte ne? Le sertifikali.
sertifikalı.
Hmm. Ma o da vida işte ne bak neredeyse. Hey de.
Ya ne Biçini tam ortaya ya.
Hmm.
Evet, kenar meçinin şunda. Mışken koşu.
Ekinleri de ziyaret ettikten sonra bu hayvan aç. Bugün seni doyuralım. Bugün onu doyuralım, yavrularını da doyuralım. Evet, bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Videomuzu sizlerle buluşturalım. Köpeklerimizi de doyuralım bir. Evet, sahiplenmek isteyen varsa gerçekten enikler çok güzel, çok tatlı, aç kalmasınlar. Biraz merhamet edin. Sahiplendirelim bunları. Gerçekten çok güzeller. Cinsler. Doyuruyoruz. Ama tabii sahibi olursa güzel olur. Hepsini dağıtalım inşallah bunları.